Aşk da gece gibi derindir.
Takımın kahraman seçiyor.
Ben karanlığı delip geçen ay
Harbi para kaldırmaya var mısın
Düşman kahraman
ışığıyım.
evlat?
seçiyor.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır. Bu kuyruk kapışmak için can atıyor.
Takımın kahraman seçiyor.
İşte buradayım. Paralel evrenlerden bir
Arzulardan doğan kelebekler
Düşman kahraman
haberci.
fenerin ışığıyla yol alır.
seçiyor.
Ne istersem onu yaparım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Bekle. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Toplan.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti.
Toplan.
Oklarım daima hedefini bulur.
İlk kan.
Cevabımı oklarımla veririm. Ya! Arkana bak. Ben oradayım.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Düşman katledildi.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Bir düşmanı katlettin.
Dilerim ay sana merhamet eder. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Saldır!
Gayemden geri dönmeyeceğim. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İşgalcilere merhamet yok.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ay ışığı benimle.
Düşman katledildi.
Ormandan bir armağan.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Bekle. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Saldır!
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak. Ay ebediyen üzerimize parlasın. Cevabımı oklarımla veririm. Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Katledildin.
Ay kayboluyor.
Toplan.
Savaşa dönmeye
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. Kaplumbağaya saldır.
oklarım daima hedefini bulur.
Düşman geri çekildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Takımın bir kule yıkıldı.
İşgal ay ışığı benimle.
Düşman katledildi. Katledildi. Düşman katledildi. Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Takımın bir kule yıktı. Kaplumbağaya saldır. Düşman kaplumbağayı katletti.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Saldır!
Huzurlu günler uğruna.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır!
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Alfrea'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Bir kuleyi yıktın.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Saldır!
Ay ebediyen üzerimize parlar.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenimdir.
Düşman katledildi.
Arkana bak, ben oradayım.
Bir düşmanı katlet. Geri çekil. Seri katil.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz.
Toplan.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Takımın bir kule yıktı.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Takımın lordu katletti.
Ormanımızdan defol. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Oklarım daima hedefini bulur.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Saldır!
Bunlar her avcının kurallarıdır. Ay ışığı benimle.
Buraya kadar.
Ay.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Toplan. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
2'de 2.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Saldır.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Oklarım daima hedefini bulur.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Bir kuleyi yıktı. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı bir kuleyi yıktı. Seri katil. Kuleniz yıkıldı.
Bağlantı kesildi. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Zafer!